Kendisine put kıran İlyas diyen İlyas Tay'la yayın inşallah yapacağız. Saat yirmi bir otuz civarında Facebook'ta yapacağız. Linki inşallah bulabilirsiniz ee, buralarda. Mutlaka gelin çünkü orada başka konuklar, hali hazırda insanlar var ve mealistlerin aslında o müşrikler, o atasını körü körüne takip eden müşriklerden ayrı bir pozitif yanı olduğunu yani gördüm. Bu da bunlar en azından sorgulamaya başlamışlar. Çoğu hevasını ne yazık ki takip ediyor ve Kur'an'ı bozuyor ama bunların tamirinin daha mümkün olduğunu, özellikle bazı işte bu şeyden feyz alalım haydi sohbet edelim diyerek dürüstçe insanlar olduğunu gördüm. Bu yüzden siz de bu saçma sapan videolar, yazılar, insanları takip etmek yerine en güzel konuşmalar, sohbetler gerçekleştireceğiz. Umarım o da ciddi bir yol kat edecek. Çünkü Ali İmran elli beşi bugün sordu. İşte Mesih, İsa'ya tabi olanlar, tabi bak iman değil, tabi olanlar, onun gösterdiği yöntemleri Allah'ın izni alıp uygulayan demektir. Kıyamete kadar inkarcıların küfrün üzerinde olacak. Yani İsa ile en son doğru yol ortaya konulduğunun açık beyanıdır ki zaten deliller açıyoruz. Beyine suresinin kendisi odur. Fussilet suresinin kendisi bak. O surelerin isimleri bu çağda verilen bu kitapları müjdeliyor, Resulü müjdeliyor. Bu Rabbimizin bir açık yardımıdır ve e, gerekli açıklamalar yapılmakta. Boş işleri terk edelim. Rabbin adıyla haydi nuru hakim kılalım. Cehaleti yerle bir edelim. Aklı e, e, fayda verecek, iyiliğe fayda verecek yolları takip edelim. Kötülüğün peşinde değiliz. İyiliğin peşindeyiz. Kardeşliği, doğruluğu, e, birleştiğinde birleşmeyi emreden Rabbimizin o içinde o kimse gizli bir öznenin açıktan olduğu ama insan bilmediği için gizlediği Şura on üçte dediği gibi müşriklere ağır geliyor bu senin anlattıkların. Allah dilediğini kendine seçer, ona yönelen doğruya ulaştırır. Samimiyetle Rabbinize yönelin, anlatılanları dinleyin, göreceksiniz Mesih aranızda.